Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kastamonu Taşköprü'den Yunus Aytaç. Uçum kümesi yapacağım. Bu kümesi aşama aşama videolarını çekeceğim, sizlere yollayacağım. Bunu çekme amacım yeni başlayan güvercin, yani merakı olan arkadaşlarıma, genç arkadaşlarıma inşallah bir faydası olur bu. Çünkü ben de böyle bir videolara bakarak bu uçum kümesini yapmak istedim. Videomu beğenir ve abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, kafesimin iskeletini bu şekilde yaptım. Kafesimizin tabanını da yaptım arkadaşlar. Sırayla, sıcakta fazla çalışılmıyor, onun için yavaş yavaş yapıyorum. Kümes yapımına son gaz devam ediyoruz.
Amca, şuraya bakabilir miyim? Amca, aptal aptal gidiyor dedim ben.
Kafesimizin son hali arkadaşlar. Uçum kafesi, tüneklikler bunlar.
Sallayalım, bak sallayalım. Sallayalım mı? Salla. Salla.
Merhaba arkadaşlar. Kümesimiz bitti. Kafesimizi yaptık. Size şimdi kafesimizi tanıtacağız. Küçük kuşçumuz Ali ile.
Evet. İçinde bolluk var. Bir sürü.
Ali.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane holluğumuz var.
Kolluk değil Ali onlar. Tüneklik.
Tünek.
Heh, tünek.
Kapımız küçük. Buraya tel koyacağız.
Evet.
Açık olan yerleri kapatacağız.
Kapattık Ali onları.
Tamam.
Heh. Bunun maliyeti arkadaşlar bize sıfır maliyet.
0.
Çünkü
Bir bile olabilir. Bir buçuk bile olabilir. Yara bir.
paletleri söktüm. Paletlerden yaptım.